Herkese merhabalar, ben Besty West. Besty West Müzik kanalıma hoş geldiniz. Eğer müzik kariyerimden ve yaratıcı süreçlerimden haberdar olmak isterseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Evet, bugün ne hakkında konuşuyoruz biliyor musunuz? Bugün Besty West'in bana vizyonlarımda neler öğrettiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. bir. Önündeki tek engel zihnin. Ben oldum olası inatçı biriydim. Kendi yoluna gitmeyi çok istemek ama nereye gideceğini bilememek tek benim yaşadığım bir sorun değil. Ya da nereye gideceğini bilip önünde bir sürü engeller yaratmak. Bu da sadece benim yaptığım bir şey değil. Hayata sadece bir kere geldiğini bile düşündüğünde aslında önünde hiçbir şeyin duramayacağını fark etmen gerek. Çünkü hayat sana karşı değil, senin için yaşanıyor. Bunu fark ettiğin zaman zaten önünde hiçbir şekilde bir engel kalmayacak. Bizim yanlış anladığımız şeyler var. Aslında önünde bir engel yok. Mesela param yok diyorsan aslında bu senin para kazanmaya olan isteksizliğin ve tembelliğin olabilir. Çünkü isteyen insan, azmi olan insan hayatta istediği her şeyi zaten elde edecek güce ve motivasyona sahiptir. O yüzden önündeki tek engelin zihnin olduğunun farkına varman gerekiyor. Hırslı olmak, azimli olmak, çalışkan olmak hayata seni bir sıfır önde başlatır. İçsel motivasyonunu daima kendi kendine keşfetmen gerek. Bu uzun süren bir süreç de olabilir ama en sonunda keşfedeceksin. Ben de zamanında ne kadar tembel olduğumu, aslında bütün gün boyunca hiçbir şey yapmadığımı fark ettim ve bunu enerji alanımdan tamamen sildim. Sürekli bir şeyler yaratmak, verimli olmak, insanlığa hizmet etmek, insanlara ilham olmak, bir şeyler yaratmak. Bunlar benim ruhumu, kalbimi, zihnimi, bedenimi bile doyuran şeyler oldu. Çok çalışmak ve bir şeyler yaratmak bana hayatta kendimi güvende hissettirdi. Beni yeşertti ve mutlu etti. Hayat çok kısa. Önünde engel olarak gördüğün her şey aslında ne kadar küçük ve değersiz, onu fark etmen gerek. Kalbinde, duygusal enerjinde seni tıkayan, seni durduran, sana engel olan şeyin asıl kaynağına inmen gerek. Onu fark etmen gerek. İsteksizlik ve tembellik örneğinde verdiğim gibi. Aslında önündeki engel para kazanamamak değil. Önündeki engel senin kendi isteksizliğin, azimsizliğin ve disiplin eksikliğin. Ve bu öğrenilebilir bir şey. Hayatın sadece bir oyun olduğunu ve sürekli keşfedebileceğini fark etmelisin. İki. Kendin ol. Gerçekten kendin olabildiğin gün başkası olmak istediğin için güleceksin. Kendimden utanmama, kendimi saklamama neden olan, kendimi ifade etmememi isteyen bir enerji sanki böyle iskeletime yapışmış gibi hissediyordum. Ve bu beni olmam gereken yerlerden daima geride tuttu. Olduğum kişi olamadım. Kendi özgünlüğüme erişemediğim zamanlar oldu. Kendim olmak demek utanılması gereken bir şeydi. Çünkü neler yaptıysam, ne zaman kendimi gösterdiysem ya bir şeylerim çoktu ya bir şeylerim azdı. Hep bir şekilde eleştirildim. Ve bu zaten toplumda olan bir şey. Toplum seni sürekli eleştiriyor. Seni sürekli bir kaba sıkıştırmaya çalışıyor. Şöyle olmalısın, böyle olmalısın diyor.
Ama sen bir şey olmak zorunda değilsin. Sen biri gibi olmak zorunda değilsin. Sen kendin olmalısın. Kendi zarafetini nasıl ortaya çıkartabiliyorsun? Bunlar önemli. Belki sen de hayatında saygı duyduğun ve önemsediğin biri tarafından yargılandın ve şu an kendini gösteremiyorsun. Şu an özgün kişiliğine bürünemiyorsun. Kendine güvenmediğin şeyler yüceltildi ya da kendine güvendiğin şeyler ezildi, küçük görüldü, değersizleştirildi ve insanlar seni daima yanlış yere yönlendirdi. Tek bildiğim bir şey var. İnsan kendi deneyiminden öğrenmezse, sadece başkalarını dinleyerek hayatını yaşarsa acı çeker. Daima kalbinden geleni dinle. Kendin ol. Başkalarından duyduğun ne varsa unut ve tertemiz bir başlangıç yap. Sen kendi deneyimlerinden ne öğrendin? Duygularının kaynağına in. Kalbinin en özgün noktasını bul. Ve orada sen varsın. Besty West'in bana öğrettiği en derin şey bu oldu. Çünkü dedim ya, iskeletime yapışmış bir şeydi sanki. Ve kendimden utanmamayı, suçluluk duymamayı, yarattığım şeyler için, kendi karakterlerim için, kendi benliğimden utanmamayı öğrendim. İnsanlar ne kadar iyi yapsan da, kötü şeyler yapsan da seni daima eleştirecekler. Dünyanın en iyi insanı olabilirsin. Dünyanın en güzel sesine sahip olabilirsin. Dünyanın en güzel müzik videolarını çekebilirsin. Ama daima biri seni eleştirecek. Hayatını başka insanlar ne diyecek diye düşünerek ertelersen o zaman sadece kırılırsın. İnsanların seni bir bardak gibi kırmasına izin verme. Cesurca bu benim de ve sadece kendi deneyiminden öğrendiğin şeyleri benimse. Diğer insanlar gibi yaşamak zorunda olmadığını fark ettiğinde zaten özgün benliğin ortaya yavaş yavaş çıkacak. Yaratıcılığın artacak. İstemsiz olarak bir şeyler yaratmak isteyeceksin. Bu şiir olabilir, resim olabilir, müzik olabilir, tiyatro olabilir, senaryo olabilir. Her alanda kendini keşfedebilirsin. Sen bir sanatçısın. Hayata gelen herkes bir sanatçıdır. Özgünlüğün ve özgürlüğün hayır demeyi öğrendiğinde sana gelir. Artık sana hizmet etmeyen ilişkilere elveda dediğinde parlamaya başlarsın. Ne kadar acı verici olsa da hayatta sana hizmet etmeyen her şeye hayır de. üç. Severek yaptığın bir şeyi kimsenin etkilemesine izin verme. Bu seni gücünden eder. Heyecanı ve mutluluğundan dolayı sana kendini aptal gibi hissettiren insan dünya üstündeki en kötü insandır. Kimse heyecanını ve mutluluğunu, yaratıcı gücünü bu şekilde kaybetmemeli. Edepsizce ve hadsizce edilen hiçbir hakareti önemsemeyeceksin. İnsanlar seni yüzde yüz asla tanıyamazlar. Kendinde utandığın bir parçayı göstersen bile ya da kaba bir yanın ortaya çıksa bile bu senin daima böyle olduğunu göstermez. Bu sadece senin bir yüzün.
Her insanın binlerce yüzü vardır. Bu seni sadece o karakter yapmaz. Bu demek değildir ki sen her zaman böylesin. Hayır, o an öyleydin sadece. Ve yarın, ondan sonraki gün tamamen farklı bir insan olacaksın. Sen kendini bildiğin sürece kendini artık açıklamaya ihtiyaç duymazsın. Gerçeğin zaten daima seninledir. Küçüklüğümüzden beri ihtiyacımız olan onayı alabilmek için öğretmenlerimiz ve ebeveynlerimizin istediği karakterlere büründük. Kendi doğrularımızı ve hayattaki amacımızı belirlemek hiçbir zaman bizim önceliğimiz olmadı. Buna kimse izin vermedi. Buna kimse yönlendirmedi. Bu senin suçun değil. Bu hayatta alman gereken ders zaten. Bu yüzden bazen kendi doğrularımızın ve hayattaki amacımızın bile işimize yaramayacak bir şey olduğunu düşündük. Ondan vazgeçtik. Standartlarımızı düşürdük. Bu senin için başkaları tarafından yaratılmış gerçeklikten çıkmanın tek yolu kendi gerçeğine dönüp sana öğretilen her şeyi unutmak ve hayatına yeniden başlamak. Her şeyi sorgula. Bırak insanlar istediğini konuşsun. Sen kalbinden geleni yap ve hayatını pişmanlıklarla geçirme. İşte bunlar Besty West'ten öğrendiğim üç şey. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.